Her on kişiden birinde safra taşı mevcut. Belki de cerrahinin en çok yaptığı operasyonlardan biri. Peki nedir bu safra? Aslında safra karaciğerin ürettiği ve safra kesesinde depolanan bir karaciğer sıvısıdır. İçerisinde bilirubin, lesitin, kolesterol ve kalsiyum bulundurur. Karaciğerden ayrışan maddeleri uzaklaştırır. Aynı zamanda ince bağırsağa döküldükten sonrasında da yağı ve yağda eriyen vitaminlerin sindirimini kolaylaştırır. Ancak safra sıvısının içeriği dengesizleştiğinde veya safra kesesinin kasılıp gevşemelerinde düzensizlikler meydana geldiğinde safra sıvısında yoğunlaşmalar ve taş, çamur oluşumları meydana gelir. Buna sebep olanlarsa kişinin fazla kilolu olması, az sıvı tüketmesi ve maalesef uzun süre aç kalması, bilerek veya bilmeyerek bile olsa çok kısıtlayıcı diyetler yapıyor olması, şeker hastalığına sahip olması ve bazı genetik faktörler taş oluşumuna sebep olan nedenlerden.